Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İstediğiniz devam ediyorum abi. Ee, bugün bayağı oynadım. Oynamaya da devam edeceğim herhalde. Saat daha erken.
Resurgence. Survive the time to secure redeployment.
Yeni sezonda yine görüşürüz inşallah.
Earn points to speed up the countdown.
Bu arada recoil nasıl yapılır? Ee, onun videosunu yapacağım. Herhalde yapmakta zorlanıyorsunuz. Atlayalım. Gelmedi. Recoil kolay ya. Şey, yani birazcık tecrübe gerektiriyor. Burada biri var. İçeri girdi.
Enemy counter U A V inbound.
He. Burada.
Enemy dropping into the A O.
Burada. Ters pozisyon. Çıktı galiba. Ne yapıyorsun kanka? Duymuyor beni. <laughs> Buradayım. <laughs> Adam lakta yalnız, biliyor musun? Takıldı orada. Bu server'ı bir düzeltmediler ya. İnşallah düzeltirler abi. Bu sezon herhalde bir yirmi tane maç çıkardık zannediyorum. Üçer tane haftalık attık galiba. Biraz para yapayım. Şuradan A R M alacağım. Burada o. Ulan zart diye çıktı ya. Bak ses. Korktum biri gelecek diye. Ver abi.
Enemy soldier incoming.
Yaklaş. Paket. Nice. Kafanı uzatıp niye bakıyorsun kanka oradan? <laughs> Yine gelen var burada. Gel. Paraşütü nerede onun ya? <laughs> Oyunun her yeri bak kaynıyor abi. Evet. Gel gel. Bizim adamı bırakacaksın. Uzağa gitti. Şunların lootuna da bakalım. Kolsuzluğum tuttu ya. Arkaya iniyor. Bu A F K herhalde. Oo. Vuran adama niye sıkıyorsun? Orada koşuyor.
İçeri girdi. Hayatını kurtardım kanka senin. Burada. Gel koçum. Gel bakalım. Oo. Hayır. Orada yatıyormuş abi. Zaten bu yeni oyuncuların tamamı camper abi ya. Hiç. Aşırı yatıyorlar abi. Yatalak. Burada biri var.
Enemy U A V is online.
Evet. Hadi. Al. Gel gel. Sorry kanka. Oo. Yapmış metaları. Şuraya döşeyelim. Camperlık yapalım ya. <laughs>
Loadout drop headed your way.
Gelen havaya uçar belki.
Enemy U A V overhead.
Yapıyor ya, beş yüz tane mayın koyuyor. Bir de orada oturup bekliyor. Orada. Bu birine baktığına göre burada biri var abi. Kime bakıyordu acaba?
Recon flyover. Heads up. Surveillance sweep is marked on your tac map.
Nerede abi? Oo. Gel. Gel koçum. Yeni oyuncu belli.
You're in the path of incoming patrol. Get out of there.
Bir daha dolaşalım da arkalanmayalım ya.
Hostile U A V overhead.
Hop.
Taking effective fire!
E, inmiş oraya. Orada. Bir alt katta. Bak sesi geliyor. Bu başka. Hop.
Recon.
Yürü git buradan.
Recon drone flying in for another pass. Watch your position.
Evet. Hadi. Hop. Bana da sallıyor ha.
Surveillance scanned you. Your location's exposed.
Neredesin? O. Git yat uyu kanka. Git yat. Yorganı da çek kafana kadar. <laughs> Oyunu falan düşünme abi. <laughs> Bazen ben de çok oynayıp yatınca abi bütün oyunun içindeyim sanki ya. Burada, burada biri var. Gel.
You've got gas moving in.
O karşıdan sallayan yine yakın biri var abi. Geldi. Al sana. O karşıdakini çok pis yapacağım yalnız. Bir bırakmadın abi ya. Al. Nerede o? Bak orada. O mu acaba? Orada koşuyor. Kesin kar atıyor. Kafadan vurursa. Orada. Şunu da atalım da. Buradan gelen olursa. Bir U V şekli yapalım. Üst katta. Burada biri var. Ha, havadaymış. O orada duruyor abi. Orayı mes... Sen güle güle kanka. Bunu almadan rahat edemeyiz. Ona bir bakalım abi.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Nerede? Burada. Burada. Kaybol. Burada biri daha var sanki. Nerede? Oh. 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 <laughs> Aslanım benim. Yukarıda biri var. Demin vurduğum oraya gitti.
Resurgence window is ending.
Bu başka.
Watch your six.
Gel. Nice. Zombi sepeti bir daha kullanacağım marketi.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Paramız oldu. Evet. <laughs>
Ten remain. You're almost done here.
Abi yok yazıyor. Türk herhalde.
We've got ten squads active in the field.
U A V available for tasking. U A V standing by.
Hostile U A V in the area.
Nereye gitti? Yukarı mı indi? Bu Advance'ı açınca da şey yapamıyorum abi ya. Nerede olduğunu. Adamın yönü belli oluyor da. Altta mı üstte mi belli olmuyor.
Fire sale's over.
Burada herhalde.
Adjusting prices.
Altta. Bu kim?
Enemies are dropping into the area.
Beleş.
Bu alttakini de almamız lazım. Bu sıkıntılı abi. Oh. Orada duran adamı da anlamıyorum abi. Niye? Bakmıyor değil mi?
Be advised, Resurgence is no longer active. This is the...
Bakıyor. Hadi. Kankam güle güle.
There's an increased payout for this job.
Yok.
Be sure to collect.
Bende de yok. O tavandakini uçurmamız lazım. Bu arada burada bir Swiss diye bir kankamla denk geldim. Kardeşim herhalde erken elendin. Gördüm seni. Disconnect yazdı. Ee, sona kadar gittim de ters bir pozisyonda kaldım ya. Beni de paketlediler. <laughs> İki maç önceydi herhalde.
Enemy SAM turret active.
Burada iki kişi var.
Gas is inbound.
Biri alttaki tünele gitti de yanlış gitti kanka. Geri çıkıyor herhalde. Şunu kullanalım abi. Son şansımız. Evet. Abi adam karşı karşıda.
Only four remain. Finish the job. Five squads in the A O.
Tüh be. Gazdan öldü. Bu altta biri var.
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
Ben yine bir radar şekli yapayım. Ee, bu rotasyonu kullanıyorum çünkü alan bu şekilde veriyor arkadaşlar. Normalde farklı şekilde de oynayabilirim. Hiç sıkıntı yok. Alan buraya atıyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Of.
Gas is closing in.
Bu Tomen'i kaçıncıya paketliyoruz abi? O kaldırır kendini ama altta. Buralarda ses gelmiyor. Öbürü aynen tam altta kanka.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Şuna bir sürpriz yapalım abi. Sürpriz! Güle güle. Ha öbürünü de vurmuşlar. Tamam burada bir adam var. Göster. O. Gel. Kaçtı. Neyse kaçman iyi oldu kanka.
Tamam, alan buraya geldi. Mecbur gelecek. Orada zaten. Hadi hadi gel. Uğraştırma beni. Evet. Easy game.
The enemy never stood a chance. Nicely done.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Shadow'um açıldığı zaman diğer hesaptan devam edeceğiz. Benim alt hesabım biliyorsunuz. Tekrar görüşürüz kankalarım. Hoşça kalın.